Evet arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğim. Ve yine Roblox oynayacağız ama bu sefer farklı bir video olacak. Neyse, şimdiden başlayalım. Şimdi VPN'e girmiştik herhalde. Sizin için önceden girdim. Bakalım girecek mi Roblox'a? Evet, girdi. Tamam, şimdi her tıklama bir yemek oynayacağız. Hemen başlayalım. Yarın da bir tane farklı bir zombi oyunu oynayacağım. Ve bunu iki video olarak çekeceğim. Neyse, şimdiden başlayalım. Kafasız bir adam geldi. Bu ne lan? Neyse, yüklenen, benim de kafam yok bu arada. Neyse, yüklenene kadar şeylere bakalım. Suyu. Hep suyu diyor. Enerji içeceği dese daha mantıklı olacak. Buraları biliyorum. Görün siz de. Neyse, hadi doldu herhalde. Başlayalım. Burada petler de var galiba. Evet. Yumurtalar demek isterim. Hemen şimdi yiyelim. Bu nasıl yeme lan? Şimdi 3 zaferde bu yumurta açılıyor. Bir zaferde de bunlar. Bakalım şimdi bunlara, bunlar ne, bunlar ne? Tamam. Şimdiden başlayalım. Başladık. Otomatik tıklama varmış. Neyse, tıklayalım o zaman otomatik. Neyse şu can dolana kadar bir kupa gelir mi derken geldi, bakalım, açalım şimdi. Evet, her zamanki başladığımız gibi yeniden bok gibi bir şey çıktı. Bakalım. Haydi bismillah. Çık bakayım yine. Uf, yine çıktı, Allah'ın belası. Bırak, bırak lan artık peşime. Neyse. Bir tane çark gelmiş, hemen bunu da çevirelim. İnşallah güzel bir şey gelir. Haydi bismillah. 1K güç geldi. Ne işe yaradı bilmiyorum ama bir kupa kazandırdı. Yine gelmedi. Bir savaşak mı be? Direkt bakayım bir savaşa. Bakalım kim kim öldürecek. Öldürecek. Dondurma yiyorlar bunlar. Sen hayırdır bile ana. Sözümü bitirseydim bari ya. Allah'ın cezası. Neyse. Hadi. He, pardon. Otomatik güç. Yok, benim Roblox'um yok. Vasim bana sürekli yalan söyledi arkadaş. Vasim derken de benim bir arkadaşım var. Adı Vasim. O da bana Roblox atacak. Ya Roblox'a para atacaktı işte. Biraz karışık oldu. Ve onda da hiçbir şey atmadı. Nedense şanssız çıktım. Herhalde zaman yok şu an. Siz ne yapıyorsunuz ya? Neyse, canım az önce ne? Ne, canım doluyormuş. Azalıyor zannettim. 3 zafer gelsin, acaba ne olacak? Hadi bismillah. Hadi çık artık.
Çıkar mısın rica etsem? Ya çık. He tamam. Pardon arkadaşlar, biraz bağırdım. Fil geldi. Başlamadı. Kavgaya katılırım birader. Herkesin birbirine koyacağım. Tövbe tövbe. Neyse. Şimdi şu an biz amatörüz. 10K'da uzman olacağız. Ya hediye gelmiş, açalım her zamanki gibi. 1000K yemek geldi. Tamam, şimdi dövüşelim. Sen hayırdır bile yok. Yok, ben buna dalaşamam. Kime dalaşsam? Aa, bu cüceye dalaşalım. Gel lan buraya. Bunlara dalaşamam. Gel lan buraya, sana kafa tutuyorum. Allah'ın cezası. Allah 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 Allah. Gel lan buraya korkak. Kaçıyor arkadaşlar işte. Böylelere yine <sighs> ben kaçıyormuşum. Ben korkakmışım asıl, tövbe tövbe. Neyse. Beni dövmez değil mi? Bu benden hızlı koşamıyor değil mi? Gazeteci uzman. Öldüm. Neyse. Yemek yemeye devam. No. Nyam. Nyam. Salak salak sesler çıkartıyor. Sen de öldün değil mi? Oh canıma değsin ya, alırım evde valla. Hadi. Bir kupa Allah sende. Oyun beni gıcırt. Gıcık yapma. Gıcırt diyorum bir de ya. Yeniden fil, tamam. Bir şey değiştirmiyor. Yeniden iyi. Oh yeah. Kedi hala kaldı. Nedense. Kedi oyun seviyor galiba. Neyse. Yok ya, güçlüymüş. Birinci sırada olanlar. Lan sen iki kere mi birinci? Yok, isimleri değişmiş. 10 seferde mi oraya gideceğim? Yok, ben bunu ikinci bölümüyle yaparım bence ya. Bakalım ne kadar olmuşum. Yok ya, sorgulayamayayım şimdi. Hadi devam etsene manyak. Oyun dondu arkadaşlar. Neden bilmiyorum ben de. Evet, donmuş gördüğümüz kadarıyla ayrılacağız galiba birazdan. Neyse, bakalım bir etrafa donmuşken. Evet. Düşündüğümüz gibi. Neyse, yeniden gireriz. Bize şey bedava <coughs> denemesi. Tamam, çarpı işareti geldi. Yavaş yavaş gelir ya, sıkıntı yok. Bu aralar internet farklı oldu biraz. Tayyip Erdoğan'ımız nasıl olduysa mükemmel bir şekilde kapattı. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Neyse, çarpıya basalım. Olmuyor. Neyse, bugün böyle bir şey işledik. Umarım beğenmişsiniz. Yok lan, yeniden geldi. Video bitiriyordum, tövbe tövbe. Yeniden geldi. Neyse, biraz daha oynayak, ondan sonra da kapatalım. Hani 20K'da bitirek ya. 4 zafer gelmiş bu arada.
Uf, %1.2 şansla gelen şey geldi. O kadar ya, o kadar pet açtım siz yokken, farklı farklı hesaplarım vardı. Ama yine de bunda başarılı oldum ya. Bir tane daha geldi. Tam video esnasında da oldu ya, çok mutluyum şu an. Biraz dövek insanları. Yok be, dövdü beni. Neyse. Hemen 20K olalım, bitirelim bunu. Kavgaya katılmak hayır istemem. Ya oğlum bir ikişer ikişer mi artıyor? Allah'ın belası ya. Oğlum cezaları ikişer ikişer mi artıyor? Yok lan. Nare bitti. Biraz fazla arttı. Ne oldu lan? Oyun bug'a mı girdi? Birader ne oluyor? Yok, az önce oyun bug'a girmiş galiba. Neyse hemen 20K yapalım. Şurada. Of, 3 zaferimiz geldi yine. Oha oğlum, ben bugün çok ballıyım lan. Neyse, çok iyi geldi. Oyun herhalde benim hemen 20K yapıp gitmemi istiyor. Süren doldu diyor Berk. Süren doldu. Bu arada adım Berk değil, Ali Mete, zaten kanalımda görmüşsünüzdür. Zamanın doldu Ali Mete, zamanın doldu Ali Mete diyor. Herhalde şu an oyun bana. Neyse bana ne desin, ben çıkmayacağım ki 20.000 olduğuna kadar. Hadi. Ben de istiyorum ha şu an çıkmak. Hayır bismillah. Oh erkek ya. Yani geldi gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi. Evet, güzel bir kadromuz var. Bu iki boynuzlu, bu da iki boynuzlu, sıfır boynuzlu, sıfır boynuzlu. Okey. Çok az kalmış lan bu arada 21 olmamı. 20.000 olmamı. Pardon. Şu an uzmanım değil mi? Evet, gazeteci olmam için 10.000 gerek, yandık. Neyse. Oğlum fark ettiniz mi lan? 20.000 oldum sayın. Hala çubuk gibiyim. Nasıl olacak lan bu iş? Neyse 20.000 olduk. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben şimdi kapatıyorum videoyu. Herkese dış dış bye bye.